İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Sağlam, Yozgat'ta sahipsiz hayvanlar için yaptırılan barınakları inceledi.
Hayvanları koruma kanunla ilgili uygulamayı yerinde izlemek için güzel Yozgat'ımıza gelmiş bulunuyoruz. İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın talimatıyla tüm bakan yardımcılarımız Türkiye genelinde bu çalışmaları bilfiil, fiilen yerinde takip ediyoruz. Hayvanları severek koruyacağız. Hayvanları sevdirerek koruyacağız. Mevcut barınaklarımız var. Bu barınaklarımızdaki eksiklikler varsa onları tespit edip gidereceğiz. Yeni barınaklar inşa edeceğiz. Türkiye genelinde en az 50 dönüm olmak üzere yeni barınak yerleri tespit edildi. Özellikle 51 şehrimizde tespitler yapıldı. Gerekli çalışmalar başladı. Aynı şekilde bu çalışma Yozgat'ımızda da yapılmış. Birazdan yerine gidip yerinde hem mevcut barınakları hem de yeni tespit ettiğimiz yerle ilgili çalışmalarımızı yapacağız. Ayrıca şunu da gerçekleştireceğimizi de özellikle belirtmek istiyorum. Biz artık hayvanların beslenmesiyle ilgili çalışmayı da kendi uhdemizde alacağız. Lokantalardan, askeri kışlalardan, yurtlardan aklınıza gelebilecek tüm birimlerden yemek atıklarını toplayacağız. Bunları hijyen bir ortamda veterinerlerimizin, doktorlarımızın kontrolünde mamaya dönüştürüp bu ihtiyacı da bu şekilde gidermiş olacağız. Böylelikle israfı da önlemiş olacağız. Bu konuyla ilgili paydaşlarımızla gerekli çalışmaları da yaptık. Artık sosyal medyada hayvanlar açlıktan birbirine saldırdı, hayvanlar açlıktan şunu yaptı, bunu yaptı söylemleri de ortadan kalkacak. Ki zaten bunların çoğu da doğru değildi. Bir iki ay içerisinde Allah'ın izniyle artık sokak hayvanları hem Türkiye'nin gündeminden çıkmış olacak hem de onlar daha güvenli bir şekilde yaşamlarına, daha doğal bir şekilde yaşamlarına devam edecekler.